Niyet ettim cenaze namazı kılmaya. Uydum imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumun ruhu için ve tüm geçmişlerimizin ruhları için, hasreten Allah rızası için El Fatiha.
Gerek hali hayatında ve gerekse şu anki hüsnü mematında nasıl birisiniz? Nasıl birisiniz? Nasıl birisiniz? Bu kardeşimize olan haklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Mevlam şahitliğinizi kabul buyursun. Merhumun